Artı bir şu an. Artı bir oynamıyor. Hadi beyler let's go.
Maç bir bir mi şu an?
Hadi bakalım. Evet.
Bir bir abi.
Bitiyor yani şu anda.
Bitiyor abi artık.
Fenerköy takımıyla beraber kalmış. Yapacak bir şey yok.
Bu arada silahlarımız hiç yok.
Şampiyon Şampiyon Ligi.
Silahlarımız güzel olsa biz bunların ağzına sıçarız.
Ben gene ücretsize girdim ya, silahım yok.
Güzel bir
Bende de son iki silah kaldı. Onları kullanıyorum şu an.
fatura yenilenmiş.
Çıngırak alamıyoruz helal abi.
Ne bakacağız bilmiyorum.
Bulmamız gerekiyor.
Çıngırak.
Ben çıngırak aldım bir tane.
Valla üretebiliyorum.
Bir tane bir tane birini aldım.
Üretebiliyorum büyük ihtimalle Sebo.
Günlük dört G B YouTube, YouTube'u ne yapayım ya?
Bende şey de yok ya da silah şeyi bazası.
İşte şu üstünde elmas işareti olanlarla satış yapıp oradan bir şeyler açman lazım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Mermi çok az ya.
Hi chat.
Yarayı.
Var mı izleyen abi? İki izleyicimiz var.
İki, iki kişim var.
Biri benim. Biri benim.
Biri Sebolattem, birisini bilmiyoruz. Chat kim izliyorsa mesaj atabilir mi? En azından öğrenelim.
Oo.
Ne oldu lan?
Kick'te misin sen YouTube'da mı?
Ferro verdi bana <laughs> silah olarak.
Kick'te mi YouTube'da mı?
Buyur.
Buyur.
Kick'teyiz kanka.
Ha.
Şuradan aşağı gidebiliriz bu arada.
Ana eve mi?
Benim telefonda kick yok herhalde.
Ha. En az arızayla bu oyunu tamamlamamız lazım. Birkaç el girdi çıktı yapalım da envanterlerimiz açık dolsun.
Evet evet. Envanter garanti.
Silah milah bir şey toplayamıyoruz yani. Nereden? Şuradan giriliyor. Ananı satayım. Dur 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 dur.
Allah.
Topla gözü ya.
Robotlar çıkacak bence buradan. Aynen.
Evet çıkıyorlar.
Ses çıkarmazsanız bir şey olmaz.
Sesi duyarlı mı?
Kesinlikle.
Geliyorlar.
Oğlum aşağı inem dedim. Aşağıda robotun hası var.
Lan oğlum, lan oğlum beni gördü.
Beni de gördü.
Senin anayı.
Ha düşürdüm. O da düşecek, düşecek, düşecek. Düştü.
Tamam düştü. Aşağıda robotun ası mı var?
Aşağı inemeyiz.
Aynen. Aşağıda robotun ası var aynen.
Sen daha geldi.
Evet.
Yaşa lan Sebo. Buradan gidelim ya.
Bir tane vurdu bana ya. Bir tane vurdu.
Anasının avradını ya.
Mermi kalmadı. Amına koyayım. Daha şimdi geliyor.
Ne mermisi kullanacaksın sen? Ortaysa yok.
Yok.
Hafifle. Hafiften biraz var, atabilirim.
Öyle gerek yok. Var biraz da çok az var işte.
Yapma gözünü seveyim be. Yapma gözünü seveyim be.
Vallahi bak ya. Hadi gelişe bak bir.
Bunu amına koydum ya.
Oyun bugün oynama diyor bize ya.
Köye mi gidiyoruz abi biz?
Şuradan gideceğiz.
Marakla gideceğiz.
Bunları da yok etme zamanımız gelir ya.
Aynen öyle. Bunu ben çalıştırsam o beni görür mü?
Sikeceğim, sikeceğim oğlum.
Tamam görmedi. Şuradan aşağı inelim. Mantikora inelim. İyi lan örüm... örümcek bizi görmeden gitti.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne abi?
Geliyorum beklen, ben daha loot yapıyorum şu an.
Konuşuyor bununla. Oğlum konuşma.
Konuşuyor robot lava.
Amına koyarım. Dur.
Nerede robot var lan?
Ne konuşuyorsun lan? Amını sikeyim.
Aa görevdir bunlar.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Oğlum görev görev onlar.
Bomba buldum.
Abi bir şey yapamıyoruz ki onlarla. Burada ara diyor.
Burada başka bir şey yok. Aşağı ineceğiz. <coughs> Tünellere iniyor sanırım buradan ya. Ganimet yüksek diyor burada. Buradan da yukarı çıkıyoruz.
İyi abi, yüksekse severiz.
Evet, evet.
Aha silah kasası mı lan? Ananı satayım.
Yapma.
Nasıl fake yedim biliyor musun?
Amına ke.
Hi chat.
Etkileşime geç dedi bir şeye. Geçtim.
Görev şeyi vardır.
Allah'ım iş robot çağırmayı.
Bu robotlar burada. Onun ki oraya girmez. Oraya sakın girme.
Hadi ya.
Orası sıkıntılı bir yer bizim. Ben
Oğlum ne sıkıntısı lan?
Yok ya, bir tane robot gördüm ben.
Şunu düşüreceğiniz.
Sıkıntı mıkıntı değil ya.
Ha bak bitti.
Küt diye bak, tek mermi de gitti. Allahu Ekber.
Sebo iyisin lan.
<laughs> Son anda.
Sebe ya be sebe iyi ya.
Yapıyoruz bu sporu.
Vallahi bak. Buradan nereye gidiyor?
Sebe.
Aa geldi. E S C'ye bastım yanlışlıkla ya. Abi bak nazar değdiniz bana.
Aferin Sebo. Aferin lan Sebo.
Bravo Sebettin.
Yaşa Sebo yattın.
Seni seviyoruz Sebe.
Bizimle kal Sebo.
Sağlık yine. Ben çanta buldum. Ne çantası bu dayı?
Ne çantasıymış lan Ramuş.
Silah buldum.
Yapma lan.
Ha şok cihazıymış lan bu ne amına?
Allah belanı. Sebo kalkan doldur oğlum.
Dolduracağım abi bir saniye.
Chat. Çok sessizsiniz. Chat. Açık cevap verin. Mesaj atın. Konuşalım. Sizin için açıyoruz burayı.
Aa, amına koyayım. Açık konuşun. Bir şey vardı.
Aha.
Aşağı mı indiniz?
Loot'un hasını buldum bu arada. Loot'un gerçekten hasını bulmuş olabilirim. Sen kal babacım.
O ne lan burada? O ne lan burada? O ne lan burada?
Ne kullanıyor bu? Orta cephane. Çok iyi.
Ya selamünaleyküm.
Aleykümselam chat.
O ben birazcık mermi vurdum ama birazcık, çok az. Bu ne dayı? Kullanılmış, kullanılmaz haldeki silah. Ne yapayım ben bunu? Yapacağım. Mermi buldum biraz daha ama çok az. Ee, av tüfeği olan var mı? Av tüfeği olan?
Nine.
Ya burada bir şey kalmadı.
Amına kodum bu şey. Vuramadım mı?
Kır ve ara. Güvenlik ihlali.
Tamam, burada başka bir şey yok herhalde.
Ramoşi. İki silah mı taşıyorsun Ramoşi?
Hayır tekim.
Tek misin? Gel şu Ferro'yu al. Al.
Nerede?
Ferro'yu aldın mı?
Aldım abi. Aldım abi.
Tamam.
Mermisi yok ama. Ne, ne, ne kullanacağım bunu?
Bir saniye.
Boncuk mu atayım? Boncuk mu atayım adama?
Ferro'nun mermisi ağır cephane değil mi? Al.
Vah vah vah. Fener berabere kalmış. Vah vah vah.
Torrento.
Ya Fener var ya. Sen canı geldiriyor ya.
Bol bol mavi mi toplan dedin abi?
Aynen öyle. Üret diyelim. Bu arada burada da üretim yapabiliyoruz ha.
Nasıl yani?
Tabii canım. Çantayı açacaksın, üretim yapacaksın.
Nerede?
Aa.
Bu arada envanterimiz fullendi. Bence çıkabiliriz yani. Çok üstelememize gerek yok.
Evet evet çıkabiliriz ya, çıkabiliriz çıkabiliriz çıkabiliriz.
Bence.
Valla ben şu an iyiyim. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım, olur çıkalım, ne olur ne olur ne olur.
Yani çok üstelememize gerek yok.
Aynen öyle. Ben ben de iyiyim ya.
Nereden çıkıyoruz biliyor musun? Şuradan ya da şuradan çıkabiliriz.
Ya.
Şurası daha yakın.
Ben dışarıdayım.
Orada bir geldim bekle.
Ben de dolanıyorum Ramo. Daha nereden çıkacağımızı bilmediğim için.
Sebettin kılı bacak nereden çıktın lan?
Pil var burada. Gel bakalım, yürü bakalım.
Benim olduğum Ay, Ungür'den bir yerden çıkılacak yer var herhalde abi ya.
Evet Belen Sebo, biz girişe gelmişiz daha. Ha burada merdiven var Ramoşi.
Yapacak bir şey yok.
Geldim abi. <laughs>
Ramoşi gel bakalım.
Adam koşmuyor abi, yoruldu.
Olsun, olsun, bir şey olmaz.
Dur aşağı gidiyorum orada abi.
Yukarıda çıkıyor. Hayır çıkmıyor.
Hı.
Yürü yürü.
Abi o merdivenden çıksaydınız ya.
Tam tam merdivenden çıkıyoruz.
Ha merdiven var ya, oradan çıkacağız.
Gel.
Ben oradayım.
Oradan bir tane merdiven var, oradan çıkacağız.
Biz araştırıyorduk ya. Sebo kimseye çatma. Kimseye de bir şey yazma deme. Siktir et. Sadece biz işimize bakalım. Tamam üstümüzde sen bizim. Şuradan çıkam.
Ya.
Orada da çatışıyorlar bu arada.
Hello guys, can you hear me?
Şuradan da gidebiliriz bu arada. iki yüz, iki yüz. Her türlü iki yüz. Bence buradan gidelim. Orada çatışıyorlar.
Aynen gel gel.
Hiç
Oğlum drone var, drone.
önemli değil. Onu düşürürüm ben.
Drone.
Tek mermime bakar ya. Ferro verelim ben.
Aha.
Ben de ferro alacağım bir dahakine. Yürün yürün yürün.
Gördüm benim adam. Benim adam gördü, kaçamıyor.
Yapacak bir şey yok. Ferro'yla düşür bakayım bir şunu. Sebo.
Ferro düşüren mi?
İki mermiymiş. Bunlar düşmüyor demek ki.
Anasını avradını.
Bunu da vurdum. Oha bu düşmüyor lan. Bu çok bir şey.
Harbi düşmüyor ama.
Düştü.
Tamam hadi seri seri seri.
Nereden düştü amına? Evet, kılı bacak koş.
Onu çalıştırdı lan.
Elimde beş bir tarzı bir silah var bu arada. Neyi çalıştırdılar lan?
Orada bir şey çalıştı, ses geldi. Yanlış duymadıysam da gelmemiş şey.
Yo.
Sıkıntı yok.
Yok yok.
Lan iyi. Ar arkadan geldi.
Devam abi, devam abi, devam abi.
Benim mermim yok bu arada.
Olsun abi, sıkıntı yok.
Basıyorum o balattılar. Serisinden dönelim.
Bas abi girelim. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Gel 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 gel. Şuraya.
Ben burada iyiyim ya, oraya gelin.
Loot yok.
Siz sıkıntı değil. Şu an nereden baksan hani çıtırlık bir loot yaptık.
Şöyle barikat çekeyim mi önümde?
Çıtırlık bir loot yaptık şu an. O ne lan? Barikat mı aldın cidden?
Barikat var elim. Ben almadım abi, kendi geldi.
Bravo.
Oha! Abi bu tarafa bak. Şuna bak.
Onu onu sat.
Kaç ondan.
O ne lan?
Görmesin seni, aman aman. Roketçiye dikkat edin. Gör, görmesin sizi. Tek roketine bak ha.
Görse yaraydık valla.
Yeşil açılınca koşacağız.
Hadi açıldı.
Hazır olun. bir, iki, üç.
Koş. Allah ne verdiyse.
Gördü orospu çocuk, açık.
Sorun değil, sorun değil. Aşağı atlan yeterli. Aşağı atlan. Aşağı atlan.
Amına koyayım.
Birimiz bassak yeterli. Tamam.
Bastım.
Efendim bas.
Ben de bastım. Tamam, içeri bomba atsa da hiç önemli değil. Oh be.